Merhaba arkadaşlar, ben Betiköy Milyon'dan Asena. Bugün size Şubat ayı okuduğum kitapları tanıtacağım. Şubat ayında 8 kitap okumuşum, bence bu gayet iyi bir sayı çünkü okullar açıldı. Malum çok fazla kitap okuyamıyorum. <clears throat> Ama bu ay iyi okumuşum. Aslında çok yorgunum gerçekten. Şu an çok yorgunum. Bütün gün neredeyse alışverişteydik. Sabahtan beri ayaktayım. Ama çok mutluyum. Nedeni şu kitapları almış olmam. Meleklerin Kanı'nı bizim buradaki AVM'den, Düzce'deki Krem Park AVM'den 5 liraya buldum. Ve şok oldum yani. 5 liraya bu kitap ve listemde olan bir kitaptı. Hakkında hiç kötü bir yorum duymadım. Ama Artemis devamını getirmeyecekmiş sanırım. Yani devam etmiyormuş bu seriye. Ama çok güzel bir seri olduğu için aldım. Siyah Damar'da Tarryn Fisher'ın Fırsatçı serisi vardı. Onun farklı bir kitabı bu da listemdeydi. Bu da 8 liraya babam aldı. Bunu 6. His kitabını annem aldı. Olimpos Yayınları'nın. Normalde bu kitabı göstermeyecektim annem aldığı için. Fakat böyle yani baskısı çok güzel. O yüzden göstermek istedim. Çok güzel bir baskısı var. Yani sırf baskısı için bile alınabilecek bir kitap, böyle kuşe kağıdı. Yayın evinin burada kitaplarını göstermiş ve yani tüm yayın evleri keşke bu kadar ince olsa bu kapak tasarımları, baskı kaliteleri konusunda. Bu ay okuduğum ilk kitap Zack ve Mia Pene Yayınlarından. Bu kitabı bana İdil yılbaşı hediyesi almıştı. Yani yılbaşı hediyelerinden sadece biriydi. Bu Yakut Kırmızı, Yeni Bir Umut falan da vardı. Bu kitap yani kanser hastalarının arkadaşlığını anlatıyor. Sakın aynı yıldızın altında gibi bir izlenime kapılmayın çünkü öyle değil gerçekten. Aynı yıldızın altındadan çok kağıttan kentlere benziyor aslında. John Green'in kitapları gibi kitapları özlemişim. Gerçekten karakterleri çok sağlamdı. Ben çok beğenmiştim. Macera dolu güzel bir kitaptı. Mia çok sağlam bir karakter. Karakterlerin tanışma hikayeleri hastanedeki odalarının bitişik olması ve hani Morse alfabesindeki gibi böyle tık tık sesiyle birbirleriyle anlaşıyorlar ve sonra hastanedeki hemşirelere not gönderiyorlar, Facebook'tan birbirlerine ekliyorlar filan. Öyle arkadaş oluyorlar ve bu arkadaşlık büyüyor. Sadece hastanede geçmiyor bu kitap. Hastaneden çıkınca olan olaylar var ve Korkmayın bunu okumadan önce çünkü ana karakterlerden hiçbiri ölmeyecek. <laughs> Ben kitabı okumadan önce öyle bir korkum vardı cidden. Aynı yıldızın altından sonra bunu kaldıramayız herhalde demiştim. Ama öyle değildi. Kitabın yurt dışı kapakları da çok güzel ama bu kapak da fena değil. Pena Yayınları bu konuda başarılı. 4 puan falan vermiş olmam gerekiyor. Bu ay okuduğum ikinci kitap Kuşatma ve Fırtına. Bu Gölge ve Kemik'in yani Grisha serisinin ikinci kitabı. Üçüncü kitabı Çöküş ve Yükseliş'ti sanırım. O da yeni çıktı. Onu da okumayı çok istiyorum çünkü çok güzel bir kitaptı. Marlene'i sevmiyorum. Öncelikle onu söyleyeyim. Gerçekten sevmiyorum. Kitap boyunca Alina'nın hani bir prens vardı ya, onunla evlenmesini bekledim. Yani olmayacağını biliyorum ama ben öyle istedim. <laughs> Alina yani Marlen'i seviyor gerçekten ama ben sevmiyorum. Çok rahatsız edici bir erkek karakter gibi geliyor. Bencil öncelikle sevmiyordum ama Alina baş karakter kız gerçekten iyi bir karakter, sağlam bir karakter, unutulmaz bir karakter. Zaten seri çok kaliteli, yurt dışında da yani seveni çok. Ben de çok seviyorum ve en güzel taraflarından biri içinde haritalar var. Martı Yayınları'nın da bu konudaki titizliği çok iyi gerçekten. Haritalara olan kitaplar çok güzel oluyor. <laughs> Bu kitap 5 puan üzerinden 4 puan ya da 5 puan vermiş olabilirim. <laughs> Pek hatırlamıyorum ama bir karakter vardı, ismini unuttum. O prensti. Neydi ismi? Uf. Bulamadım ya. Aa. Nicole miydi? Öyle bir şeydi ama. Uf, boşver. Ama güzel bir kitap gerçekten. O prensle evlenmesini Alina'nın bekledim kitap boyunca. Ama yani siz de anlardınız. Kitap boyunca öyle bir gidişat yoktu. Zaten Alina karakterini tanıyanlar Alina'nın prensle evlenmeyeceklerini bilirler. Çünkü Alina Marlene'i seviyor. <laughs> Bence sevmemeli. <laughs> Yani gerçekten iyi olan hiçbir şey yok ki. Üçüncü kitabım Tatlı Sır. Tatlı Bela, Ayaklı Bela ve Belalı Düğün'den sonra artık yazar Maddox kardeşlerin hayatlarını teker teker kitaba dökmek istemiş.
Bence ne bileyim idare ederdi. Tatlı Bela'dan sonra, Abby'den sonra Cami'yi de çekmek bir ayrı acıydı ama yine de Jamie'nin, yani yazarın bu genç yetişkin, yeni yetişkin günümüz aşk romanlarındaki halini seviyorum. Ama bana biraz zorlama geldi aslında. Tatlı Bela çıktı, tamam. Ondan sonra Tatlı Bela çok sattı diye Ayaklı Bela'yı, yani Tatlı Bela'dan Travis'in ağzından versiyonunu yaptı. Sonra onların düğün kitabını çıkardı, novellasını. En sonunda da Maddox kardeşlerin hayatını yapıyor. Ve Maddox'lar 5 kardeş filandı sanırım. Tatlı Bela, Travis, Trenton, Thomas, Tyler, Taylor. Ha, evet, 5 kardeş. Hepsi erkek. Onların hayatını teker teker anlatacaklar. Ben Tatlı Sır'ı beğendim gibi, yani ben böyle günümüz aşk romanlarını sevdiğim için beğendim herhalde. Ama yabancı yayınlarını çok seviyorum. <laughs> Ya ayraçları mükemmel gerçekten. Bu ay okuduğum yabancı ve Müptela yayınların, zaten Müptela yayınları yabancı yayınlarının Türk yazarları çıkarttığı yayın evi. Gerçekten çok güzel ayraçları var. Şunlara bakar mısınız? Yani sanat eseri gibi, özellikle Kaçınılmaz diye yeni bir kitap çıkarıyorlar. Facebook'ta paylaşmışlar ayracını. Gerçekten çok güzeldi. Neyse, konumuza <laughs> dönelim. Tatlı Sır, Trenton her zamanki gibi tam bir Maddox erkeği. Çok iyiydi. Sonunda gerçekten çok şaşırdım. Sonunu hiç beklemiyordum. Yani hatta <laughs> benim arkadaşım da var, hani bu kitabı 3-4 kez okuyup ben sonunu anlamadım Asena, sonunda ne oluyordu <laughs> diyen arkadaşım vardı. <laughs> İsmini vermek istemiyorum şu an. Ben beğenmiştim ama yine de baş karakter Camilla beni çileden çıkardı. Yabancı yayınlarından diğer bir kitap Aşka Var Mısın? Ben bu iki kitabı Oku Oku'daki 9.90 kampanyasından almıştım. Fakat şu an kampanya yok. Bitti. Bu kitabın da baskısı çok güzel. Kalitesi iyi. Yani ben yabancı yayınlarını herhalde bu yüzden çok seviyorum. Şu kapağın güzelliğine bakar mısınız? Neyse, çok eğlenceli bir kitaptı. Gerçekten çok eğlenceliydi. Çok eğlendim. Ve öyle bir son vardı ki kitabı parçalayasım geldi. Yani orada mı bitebilir? Hemen yani ikinci kitabı çıksın ve çıkacak gibi yakınlarda. Ayrıcı da çok güzel. Ama sınıftakiler yüzünden biraz haşat oldu. <laughs> Ben çok sevdim. Yani Jack tam benlik bir karakter. Yani böyle ukala, işi gücü para olan ya da kadınlar olan aktörler gibi değildi. Yani rockstarları ya da ünlüler kitaplarda genelde hep öyle tanıtılıyor. Fakat bu öyle değildi. Gerçekten ince, kibar, eğlenceli bir erkek karakterdi. Baş karakterde de sıkıntı yoktu yani. Kerien. Evet, Kerien. Bir kere ismi çok güzel. Ama kitabın içindeki atmosfer çok güzeldi. Anladığınız üzere Jack Eversey bir oyuncu. Kerien de bir garson gibi bir şey. Yani bir yemek salonunda çalışıyor. Ve aslında o şekilde tanışıyorlar. Kerien Jack'in gizliliğini korumasında yardımcı oluyor. Çünkü Jack bir şeyler yaşamış ve onlardan kaçmak için bir kasabaya geliyor. Kasabada da hani onu tanıyan çok insan olduğu için kendine ele vermemek için hani alışverişlerini falan Kerien yapıyor. Bu şekilde arkadaş oluyorlar. Fakat işler bazen yolunda gitmiyor. Ama güzel bir kitap kesinlikle. Okuduğum dördüncü kitap, evet, beşinci kitap Kimliksiz. Bunu söylediğim gibi çekilişte kazanmıştım. Okuduğum üçüncü Türk yazar kitabı olabilir. Ve gerçekten iyiydi. Yani ben çok beğendim. Polisiye ve aşkın birlikte olduğu bir kitaptı. Yazıları çok küçük olmasına rağmen yazılar çok küçük. Kitap yani çok kalın ve buna rağmen bir solukta okumuştum. Gerçekten güzeldi. Yine bunun da ayracı çok güzel. <laughs> Bakar mısınız şuna? Kimliksiz tamamen yani fazla bir beklentim olmamasına rağmen beklentilerimi artı artı karşıladı yani. Mükemmel bir kitap olduğunu düşünüyorum. Türk yazarlar artık yani bu türde artmaya başladılar. Romantik kitaplarda, günümüz aşk romanlarında bir yükselişte olduklarını düşünüyorum. Benim de okumak istediğim çok kitap var aslında. Özellikle de Müptela Yayınları'nın. Yani bence gözünüzü korkutmasın, çok güzel bir kitap. Yani Türk yazar okumayan bir insan bile bunu okuyabilir. Gerçekten çok güzeldi.
Okuduğum 6. kitap Hırsız. Hırsız'a sabah başladım ve akşamüstü bitti. Hırsız zaten 3. kitap, yani bir serinin 3. kitabı. Serinin ismini hatırlamıyorum. Ben o yüzden Fırsatçı serisi diyeceğim. Fırsatçı ilk kitabı, Tehlikeli Kızıl ikinci kitabı ve son, yani 3. kitabı Hırsız. Hırsız olayların Caleb tarafından anlatılan versiyonu, fakat aynı olaylar değil. Yani ilk seriyi Olivia ile başlıyoruz, devamını Leah getiriyor, sonra da Caleb seriyi bitiriyor. Yani farklı farklı olaylar var. Yani Tatlı Bela, Ayaklı Bela ya da Umutsuz Yeni Bir Umut gibi değil. Bu seriyi gerçekten beğeniyorum. Yani bir seri bu kadar mı klişe olup bu kadar mı farklı olabilir? <laughs> Garip bir cümle oldu ama öyle yani. Klişelerin içinde ama ayrı bir güzelliği var. Hırsızı da sevdim. Sonu hiç beklediğim gibi olmadı. Gerçekten beklediğim gibi olacağını düşünmüştüm ama öyle değildi. Ben bu kitaptaki şeyi seviyorum, yani bir aşk üçgeni var ama o aşk üçgeninde hani iki erkek bir kız değil. İki kadın bir erkek. Bu çok fazla karşılaştığımız bir şey değil. O yüzden benim çok hoşuma gitmişti. Kitaptaki, serideki hiçbir karakteri sevmiyorum aslında ama seriyi seviyorum. Yani bence günümüz aşk okumayanların bile okuyabileceği güzel bir kitap. Ben çok seviyorum. Diğer bir kitap, 7. kitap Postacı Kapıyı Çalmayacak. Bu kitabı Kiler indiriminden 10 liraya almıştım ve çok güzeldi yani. Çok güzeldi. <laughs> Mükemmeldi. Çok çok güzeldi. <laughs> Bu kitapta aslında konu neydi? Laurel, onun bir ablası var. Adı May. Ablası ölmüş bir şekilde, onu nasıl öldüğünü söylemeyeceğim. Spoiler değil aslında ama kitabın ortalarında zaten bunun bize söyleniyor. Zevkini çıkarmamız için. Bundan sonra Laurel'in psikolojisi biraz olsa biraz bozuluyor işte ve Laurel May'e, yani kız kardeşine benzemek istiyor her konuda. Zaten May hayatı uçlarında yaşayan bir kız. Aslında yaşamayan <laughs> bir kız.
Öğretmeni Laurel'e bir ödev veriyor. Ölmüş tarihi kişiliklere mektup yazmakla ilgili. Laurel bu olayı biraz yanlış anlıyor gibi. Amy Winehouse'a, Kurt Cobain gibi ölmüş ünlülere mektup yazmaya başlıyor ve mektubu günlük haline getiriyor bir şekilde. Yani o mektupları okuyoruz biz ve mektupta her hareketini anlatıyor. Yani bir günlük okur gibi. Yani normal bir kurgu değildi. Yani sevgili Kurt Cobain diye başlayıp sevgiler Laurel diye bitiyordu. Küçük küçük mektuplar var farklı farklı ünlülere. Ve beni gerçekten etkileyen bir kitaptı. Alıntılarını çok sevdim. Yani kitaptaki her kelime ayrı ayrı düşünülmüş gibiydi. Hele ki şu söz çok hoşuma gitti. Bazı şeyler var ki artık bu dünyada olmayanlar dışında kimseye söyleyemem. Aslında bu kitap benim için sıradan bir kitap olarak kalabilirdi. Fakat Sky karakteri eklendi ve ben bu karakteri çok sevdim aslında. Yine bir aşk vardı yani. Aşk olmasaydı benim için biraz eksik kalabilirdi ama gerçekten güzeldi. Bu ay okuduğum 8. ve son kitap Gözlerindeki Canavar. Gerçekten şu an bile bu kitabı elimde tuttuğuma inanamıyorum. Çünkü çevirisini çok fazla bekledim. Bekledik yani, çok fazla kişi bekliyordu. Ve çıkar çıkmaz sipariş verdim ve elimde hemen de okuyup bitirdim. Soluksuz okudum. <laughs> Bu kitabı nasıl anlatacağımı bilmiyorum. Yani biraz Green'in Ellerton'a benziyor olabilir. Yani o düşüncedeyim. Fakat bir o kadar da ondan farklıydı diye düşünüyorum. Çok ilginç bir kitaptı. Yani <laughs> okuldaki arkadaşlarım ile Rahime falan ben diyorum acaba ben bu kitabı nasıl okuyacağım ya? <laughs> Biyoloji kitap hocamızı çok seviyorum. Çok güzel ders işliyor. Ona rağmen ben sıra altından sonunu bitirmek için okudum yani. 2 günde bitirdim. Yani 2 gün aslında uzun bir süre gibi olabilir ama kalın bir kitap ve gerçekten hak ediyor. Sınıftaki tüm erkeklerin artık yüzüne bunu birleştirmeye çalışıyorum. Tabii ki de hiçbiri benzeyemedi. <laughs> Kitap çok ilginçti. 38 yaşında bir adam ve 18 yaşındaki bir kız. <laughs> Yani Garipti. Pedofili gibi karşılayanlar var. Aslında ben bu kitabı çok iyi yorumları dışında çok kötü yorumları da var. Yani seven var, sevmeyenler var. Ben sevdim gibi bilemiyorum yani. Çok ilginçti. Yorum yapamıyorum, <laughs> ciddiyim. Ignazio, öyle işte Nez diyelim. Kitapta Nez diye geçiyor çünkü. Tam ismi Ignazio ya da Ignazio. <laughs> Her neyse, Nez çok garip bir karakterdi. Bilemiyorum. <laughs> Kızın ismi neydi? Carissa. Carissa da iyi bir karakterdi fakat bu kitap farklıydı ya. Yani sırlarla dolu bir kitaptı ve ben sonunda özellikle çok çok fazla şaşırdım. Yine de yani erotik sahneleri kaldıramayanlar okumasın bence. Yani öyle bir kitap. Ve işin garip kısmı ben bunu babama aldırmıştım. <laughs> Okul istedi diye. <laughs> Yani bu kadar mı olur? Ayrıca da çok güzel ama yani kitap hakkında çok fazla bilgi veremiyorum, yorum yapamıyorum, farkındasınızdır. Yani diğer kitaplar hakkında konuşabiliyorum fakat bu olmuyor yani bu. Seveceğinizi düşünüyorsanız alın okuyun ama sevmeyeceğinizi düşünüyorsanız elinizi bile sürmeyin. <laughs> Bu kadardı. <laughs> 8 kitap okudum. Hepsi birbirinden güzeldi. <laughs> Evet. Sen gittiğinde başlayacağım sanırım. Eğer Yaşarsam'ın devamı. Eğer Yaşarsam'da da bende yoktu. Ben onu oku okudan set halinde aldım. Şu an sen gittiğinde yanımda yok, çantamın içinde. Set halinde 27 liraya 2 kitap ve gerçekten çok uygun bir fiyat. Yani Pegasus yayınlarını biliyorsunuz, çok pahalı bir yayın evi. Yani 30-25 liraya kitapları var fakat yani 27 liraya 2 kitabını alabilirsiniz. Bu gerçekten güzel ve özel set kutusu var. <laughs> Neyse, bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.